Dikkat ettiyseniz ben şikayetçi olmuyorum. Diyorum sadece Cemil Taş, Celil Taş'ı alın. Onların ikisini sadece alın. Mahsustan bakın orayı yağmalatan kendileri. Bizi birbirimize kırdırmaya çalışan kendileri. Takipsizlik verdikleri dosyalarla ülkenin maddi manevi çöktüğünü biliyor. Her an Ankara'dan üzerlerine çöker. Ne savcıyı bırakırlar, ne valiyi bırakırlar, ne başsavcıyı bırakırlar, ne kaymakamları bırakırlar. Bunlar hepsi biliyor bunu. Ben şikayetçi olacağım, pisliklerini benle temizledi. Kendi adaleti kendileri yok etti. Ben şikayetçi olacağım, başlayacaklar İnönü Caddesi'nden de Adana Şakir Paşa'ya her yere operasyon yapacaklar. Her yere de Mustafa şikayet edecek. Hepsine de ağır ceza verecek. Ne olacak? Kendi pisliklerini benimle temizleyecekler. O kadar masum insanın canını yakacaklar. Vebal üstüme binecek. Hem de kendi pisliklerini temizleyecekler. Ben sadece dedim 4 aydır o yüzden tutanağı vermiyor. Tutanağı verseler yağmalanan yerin tutanağı, o tutanak kendileri yağmalattığı ortaya çıkıyor oraya. İmkanı onlar verdi. Şimdi bir kaleye kapıyı açan mı suçlu, içeriye girip orayı yağmalayan hırsız mı suçlu? O kalenin kapısını açan savcılık o kapıyı onlara o açtı. Onlar da ucuz beleşçi, akıl sağlıkları yerinde değil. O kadar mebal almış. Biri münafık, biri zalim. Yoksa onların ne ben şikayetçi olacağım, ne çoluk çocuklarını bırakacaklar, sülalelerini mahvedecekler, ne dönerciyi bırakacaklar, ne oradaki esnafı bırakacaklar. Bir de medyaya verecekler, kahramanlıklarını gösterecek, o kadar masum insan ahını bana aldıracaklar. Ben de diyorum ikisini alın, olay deşifre olmuş. Ankara'dan geleceklerini biliyorlar. Hepsini görevden alacaklarını da biliyorlar. Çünkü devletin üst düzeyi beni çok iyi tanıyor. Diyor şucular bucular bunun icabına baksın da zevki sefamız, saltanatımız devam etsin. Ben de biliyorum niye bana pisliklerini temizlesin. Kalenin kapısını onlar açtı. Onları bulacaklarını da biliyorlar. Bunlar da orada durmadan malzeme çalıyorlar. <laughs> Halbuki malzemenin listesi elimde. Önlerine atacağım. Tutanak verildi, ne diyeceğim? Bu malzeme eksikti kardeşim. Bu kadar malzeme eksik. Bir tornavida bile yağmalamaya girdiği zaman 36 yıl hapis cezası var. Nasıl bulacaklar o yağmaladıkları malzemeyi?